Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere kendi senaryomda Yeniçeri Ocağı'nı kurup kaldıracağız dostlar. Peki nasıl mı yapacağız? Ekrana eventler gelecek. Yeniçeriler disiplinli veya disiplinsiz bir eventler gelecek dostlar. Eğer burada Yeniçeriler çok fazlasıyla disiplinsizlik yakalarsanız ocağı kaldırma hakkına sahip olacaksınız dostlar. Ama eğer Yeniçerilerde bir disiplinsizlik görmezseniz ve oyunun sonuna kadar bu şekilde devam ederseniz Yeniçeriler isyan çıkartacak veya da sizin verdiğiniz kararlar sonucunda sultanı öldürebilir veya devletteki önemli kişileri öldürebilir veya da sizden habersiz farklı toprakları işgal edebilirler dostlar. Bunu zaten oyun içinde siz de kendiniz göreceksiniz. Burada sizin vereceğiniz kararlar çok fazlasıyla önemli. Dilerseniz oyunumuza yavaştan başlayalım dostlar. Buradan Sırbistan'ı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki bir milyon yüz elli yedi bin nüfusumuz varken iki yüz kırk dört bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında şuradan müziğimizi değiştireceğim. Çünkü arka tarafta Sovyetler müziği çalıyor. Şimdi buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ise ülke yatırımını standart konumuna çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür serilerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu modu ve senaryoyu indirmek istiyorsanız da açıklama kısmına bakarak direkt olarak indirip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi öncelikle şöyle bir coğrafyamızı incelemek istiyorum. Görüyorsunuz ki arkadaşlar Osmanlı İmparatoru artık Bizans'tan bayağı bir toprak almış ve Edirne'yi başkent haline getirmiş. birinci Murad'ın önderliğinde küçük devletleri toparlayacağız ve aynı şekilde ise eventlere düzgün bir şekilde karşılık vermeye başlayacağız dostlar. Şimdi oyunumuzu yavaştan başlatıyorum. bin üç yüz altmış sekiz yılından itibaren eventler gelmeye başlayacak. Siz de bunu zaten göreceksiniz. Şöyle oyunumuzu hızlandırıyorum ve durduruyorum. Yeniçeri Ocağı. Yeniçeri Ocağı kurulalı beş yıl oldu ve Yeniçeriler çok disiplinli bir şekilde yönetiliyor. Bu durum diğer devletleri çok tedirgin ediyor. Harika. Evet, Yeniçeri Ocağı kurulalı beş yıl olmuş. Biliyorsunuz ki Yeniçeri Ocağı birinci Murat tarafından bin üç yüz altmış üç yılında kurulduğu için bin üç yüz altmış sekizde beş yıl olmuş oluyor. Yeniçeriler savaşmak istedikleri sultana sundular. Sultan bu cevaba karşılık şunu söyledi. Sayılarınız az olduğu için şu an savaşa katılamazsınız. Sınırlarımıza müdahale eden devletlerimize ultimatom artı savaş ilanı yolla emri ver, emrini verin. Evet, şimdi burada Yeniçeriler savaşmak istiyor. Biz de diyoruz ki Yeniçeri sayın, yani sayınızın az olduğu için sizi savaşlara alamayız diyoruz. Bakalım buna karşılık ne yapacaklar veya da hiçbir şey yapmayabilirler de dostlar. Yeniçeri sayısı. Henüz çağ, e, çağ dönemine gelmemize rağmen Yeniçerilere yaptığımız yardımlar ve referandumlar meyve veriyor. Sayımız bin üç yüz iki. Evet, şu an itibariyle Yeniçeri sayımız bin üç yüz iki, iki yıl sayısına kadar ulaşmış durumda. Biliyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet döneminde on bin sayısına kadar görüyor. Biz şu an yani çeyreğinden az bir sayısını yakalamış durumdayız. Harika, daha fazla referandum yap. Günlük eksi sekiz bin beş yüz akçe gideceğini söylüyor. Şu anlık yeter diyeceğim arkadaşlar. Daha fazlasını istemiyorum. Şimdi altmış altı bin yetmiş bin paramız olmuş durumda. Savaş hazırlığı. Yeniçerilere bulunduğu büyük savaşın hazırlığını başladı. Etraftaki Türk devletlerini Türk olmayan küçük beyliklere toplama emrini vermek için her şey hazır. Peki ne diyeceksin sultanım? Ger- Germiyanoğlu Beyliği'ne an itibariyle savaşımızı başlatıyorum dostlar. Zaten buradaki ayrıntıyı fark edebilirsiniz. Şuradan oyunumuzun hızını düşüreceğim. bin üç yüz ikilik Yeniçeri sayısı, diğerleri ise Osmanlı piyadeleri. Zaten buradaki detaydan anlayabilirsiniz. Savaşımızı ilan etme tuşu zaten varmış abi. Yeniçerilerle giriyorum direkt olarak.
Aşağıdaki Osmanlı piyadeleri, evet, Yeniçeriler öldü arkadaşlar. Ee, onları kaybettik az önce. Sizlere ömür. Tamam, şöyle hemen askerleri çekelim. Neyse, yeni askerler zaten daha çok referandum yapacağımız için sayılar gittikçe artacaktır. Bilgilendirme. Bu senaryo tarihe göre devam etmemektedir. Vereceğiniz kararlar bir sonraki olayı değiştirir. Yeniçeriler disiplinsizlik başladığı anda kapatmanızı tavsiye ederiz. Yeniçeriler erkenden isyan çıkartabilir. Anlaşıldı. Evet, yani bin altı yüz yılında veya bin beş yüz yılında falan bir Yeniçeri isyanıyla karşılaşmayabilir veya da direkt erkenden de karşılaşabilirsiniz dostlar. Ee, arkadaşlar bu arada bu tür serilerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayınız. Eğer henüz bir seri istek öneriniz varsa da açıklama kısmından veya da yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz dostlar. Açıklama kısmında Instagram sayfam var. Özel mesaj atarak isteklerinize bulunabilirsiniz. Yeniçeri ağası seçildi. Yeniçeri ağası seçildi, artık bunun başlarında sultan özel emir vermeyecek, ağaları emir verecek hale getirildi. Bu karar Osmanlı'nın en iyi yararına olduğu doğru ortada. Dost doğru ortada. Bu karar bizi yüzyıllarca gö- götürecek. Çok güzel. on üç bin kırk sekizlik bir ordu sayımız var. Bu ordu sayısını ben dağıtsam mı dağıtmasam mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an için dağıtmak daha iyi bir karar gibi geliyor aklıma. Çünkü an itibariyle arkadaşlar paramızın biraz artması lazım. Sultan ve küçük beylikler. Sultanın bir emriyle küçük beylikleri Osmanlı'ya katılır ya da bir emriyle taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayacak duruma geldi. Peki emriniz nedir? Burada sultan sizsiniz bu arada arkadaşlar. Yani oyun icabıyla. Onları topraklarımıza davet edeceğiz. Onları yok edeceğiz. Ben davet edeceğim arkadaşlar. Biz Osmanlı Sultan'ın yaptığı gibi yapmaya çalışacağım. Davet ediyorum. Arkadaşlar açıklama kısmında bu senaryonun linki ve modun linki mevcut. Yani bu şekilde bir haritayla ve arkadaki güzel müziklerle oynamak istiyorsanız ve güzel ikon paketiyle de oynamak istiyorsanız açıklama kısmına bakmanız yeterli olacaktır dostlar. Tek yapmanız gereken sadece abone olmak. Abone olarak diğer şeyleri de anında alabilirsiniz dostlarım. Zaten böyle içeriklerin hepsi benim kanaldan çıktığında yüzde yüz emin olabilirsiniz. Buradan diplomasimizi kapatıyorum ve bir sultan kararı geliyor arkadaşlar. Sultanın doğru kararı. Sultan gönderdi ulak küçük beyliklere ulaştı ve onlar da doğru kararı vererek Osmanlı'ya katıldılar. Peki ulak neler dedi? Bu coğrafyada yaşayabilmeniz için sizi yönlendirecek bir lider, o lider ki şu an Osmanlı Sultanı'dır. Ya bize katılırsınız ya da ayaklarımızın altında yok olursunuz. Of, ben bunu yazarken çok güzel yazmışım gerçekten. Kabul görüldü. Evet, an itibariyle arkadaşlar iki tane küçük beylik bize katılmış durumda. Teke ve Menteşe Beyliği, ama diğer beylikler katılmadı. O zamanki arkadaşlar ne yapacağız? Doğru karar verdikleri için Teke ile Menteşe'ye teşekkür ediyoruz ve direkt an itibariyle buradaki küçük devlet, devletlere savaşlarımızı başlatabiliriz dostlar. Ee, şöyle hemen Yeniçeri Ocağı'nda askerleri arası kavga. Bir Yeniçeri Ocağı Akçe'nin az olduğunu savunarak bir asker ile sözlü kavgaya sebep oldu. Yeniçeri ağası olarak şu emir veriyorum arkadaşlar, konuşuyorum. Akçe miktarı yeterlidir diyerek gönder. Yeniçeri ağası olarak akçe miktarı yeterli değildir diyerek Yeniçeri'yi savun.
Ben burada Yeniçeri'yi savunursam Yeniçeri itaatsizliği az yükselecek. Yani disiplinsizlik başlayacak. O yüzden arkadaşlar ben buna yeterlidir diyerek göndereceğim. Tabi sizin burada verdiğiniz kararlar dediğim gibi arkadaşlar değişik olabilir. Alttakine basarsınız mesela. Erkenden bir isyanla karşılaşabilirsiniz. Haberini vereyim sizlere dostlarım. Yani senaryoyu öyle bir güzel ayarladım ki içinde yaklaşık kırk beş tane event var. Ve eventlerin bazıları gözüküyor, bazıları gözükmüyor. Sebebi sizin verdiğiniz kararlar doğrultusunda bu eventler karşıya çıkıyor. Mesela ben şimdi bir event göreceğim ve gördüğünüz üzere e, Yeniçeri az gönderdiğim için şöyle bir karar geldi. Sultanın yanında gezen koruyucu askerler. Sultanın yanında bu zamana kadar Osmanlı piyadesi gezdi. Peki bundan sonra kim koruculuk görevini üstlensin? Yeniçeriler, Osmanlı piyadeleri. Sultan tek gezsin, suikast ihtimali çok yüksek. Evet, biliyorsunuz ki Osman Gazi döneminde Osman Gazi obada tek başına gezebiliyordu arkadaşlar. Tabi o zaman Osman Gazi tam sultandı ama tam sultan değildi. Yani hani herhangi bir saray olmadığı için, ama olabilir lan. Bilmiyorum arkadaşlar, tartışılır bir konu bu. Ee, Osman Gazi döneminde bu normal karşılaşabilir ama arkadaşlar burada Yeniçerilerin ben gezmesini daha iyi bir karar olarak buluyorum ve o yüzden Yeniçerileri e, sultanın arkasına davet ediyorum. Artık onlar bizi koruyacaklar. Şimdi an itibariyle bize katılmayan devletlere Hamitleri olsun. Buradaki Sarıhanoğlu Beyliği, aynı şekilde e, Aydınoğlu Beyliği devletlerine falan savaş açacağım. Bunlar beylik. Bunları toparlamamız lazım. Akhisar'a da savaş açacağım. Kara, Karayis, Karasitler gel bakalım. Ee, gerçekten isteyince çok güzel senaryolar yapabiliyorum arkadaşlar. Zaten buna siz de şahitsiniz. Benim Kayoba senaryosu vardı biliyorsunuz ki zamanda. O senaryo hala web sitemizde mevcut. Gidip indirip oynayabilirsiniz. Ve ben size güzel bir haber vereyim. Bu oynadığım modun sizlere yakın zamanda A P K derlenmiş versiyonunu sizlerle paylaşacağım dostlar. Yani az kaldı. Yani yakın zamanda göreceksiniz. Şu an sayımız yetersiz olduğundan dolayı e, bazı küçük beylikleri topraklarımıza katamıyoruz. O yüzden şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hemen halktan bir ordu toplayıp halkın ordusunu birleştireceğim ve buradaki diğer devletleri de bu savaşa dahil edeceğim. Evet, burada keşke şu Çanakkale civarında asker basmasak. Ee, şöyle askerleri şu şekilde sınıra çekeceğim. Bunlar buraya, bunlar da buraya. Arkadaşlar şu an bu savaşı kaybetme ihtimalimiz yok. Yani yok zaten, kaybetme ihtimalimiz düşük. Ama şu an size şöyle bir şey söyleyeyim. Yeniçeriler. Yeniçeriler bu habere çok sevindi. Ve iki kıdemli Yeniçeri askerini gönderdi. Harika. Bu arada Osmanlı piyadeleri isyan falan yetmiyor. Haberiniz olsun. Onu da sizlere söyleyeyim. Yalnız moralleri düşebilir. Ama öyle bir event olmadığı için moralleri düşse de haberiniz olmayacak. Merak etmeyin dostlar. iki bin dört yüz kırk dokuz askerleri şöyle çekiyorum. Şöyle çek bakalım askerleri. Tamam. yedi yüz elli dörde buraya. Küçük beyliklerle savaşmak biraz zor. Ya da biz yanlış savaş planı yaptık. Ondan dolayı böyle oluyor ama asker sayımız yetersiz olduğundan dolayı büyük ihtimal şu savaşı kazanamıyoruz arkadaşlar. beş yüz on altı. Şöyle askerleri hemen eski başkentimize getirelim.
Yeniçeri sayısı. Yeniçeriler bin üç yüz iki sayı, bin üç yüz iki sayısını geride bırakarak bin üç yüz iki. Bir an küfür ettim zannettim ya, lanet olsun. Sayısını geride bırak, ocaktaki kişi sayısını üç bin beş yüze çıkarttı. Arkadaşlar bu arada ya, eğer <laughs> iste-, istemediğim bir şekilde bir kelime söylediysem özür dilerim. Gerçekten yanlış oldu. Çok fazla kelime okuduğum için olabilir. Büyük Osmanlı hayali için. Evet, an itibariyle güzel. Ben videolarda genelde kötü söz kullanmayan birisiyim. Yani kullanmayacak durumdayım birisiyim arkadaşlar. Eğer yaptıysam da <laughs> özür dilerim. Özür dilerim şimdiden. Ee, buradan hemen şunları yapacağım. Daha sonrasında ise gel bakalım, talepleri gönder. Tamam. Hemen asimilasyonumuzu yapacağım. Arkadaşlar şu an üç bin beş yüz tane bir Yeniçeri sayısına sahibiz. Bunlar biraz sonra zaten eğer kapatmazsanız ocağı ekranda göreceksiniz. Yeni bilgilendirme. Yeniçeriler herhangi bir itaatsizlik veya disiplinsizlik görmeye başladıysanız Yeniçeri ocağını kapatabilir. Eğer görmediyseniz devam edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben buradan itibaren size iki tane farklı seçeneği de göstereceğim bu arada. Yeniçeri ocağını kapatırsam e, iş bitiyor yani. Hiçbir şekilde isyan falan görmezsiniz gibime geliyor. Çünkü biz hep kötü yola gitmedik. Hep iyi kararlar verdik kendimizce. Yeniçeri ocağı kapanmayacak dersem de farklı bir event göreceğiz. Dilerseniz onu sizlere göstereyim. Öncelikle ben e, arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'nı şöyle oyunumuzu bir kaydedelim. Yeniçeri Ocağı'nı kapat diyorum. Bak ekranda hiç, hiç, hiç event görmüyoruz, görüyorsunuz ki arkadaşlar. Ama ana menüye çık deyip yeni oyun dersem oyun yükle yapabiliyor muyum acaba? Şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Eğer oyun yükle yapabilirsem sizlere onu göstereceğim. Hiç fazla ilgisiyle ilerlemeden. Yok abi, göremiyoruz. O yüzden bir geri diyeceğim. Ana menüye çık, yeni oyun yapacağım. Yeni, onu da sizlere göstereyim. Belki inanmayan arkadaşlar falan vardır. Şuradan oyunumuzun hızını iki yüze kadar getirelim. Savaşçısının klasiği alacağım. Ve oyunumuzu direkt olarak başlatıyorum. Şimdi oyunumuzu şöyle bir hızlandıralım. Yeniçeri Ocağı. Evet, tüm eventleri görüyorum. Evet, anlık yanlış kararlar verebilirim. Görüyorsunuz ki yanlış karar sonucu Germiyanoğlu Beyliği'de savaşa girdik. Az önce de girmiştik zaten ama bir sıkıntı yok. Tamam. Evet, şöyle hemen kararlarımızı veriyorum. Yeniçeriler. Harika. bin üç yüz yetmiş bir. Evet. Yeniçeri Ocağı kapanmayacak diyeceğim arkadaşlar bu sefer. Bakın. Yeniçeriler Ocağı yeni birlikler. Yeniçeri artık Yeniçeriler artık sadece Türk değil, devşirme birliklerde oluşacak. Peki sizin kararınız nedir sultanım? Dahil et, dahil etme. Dahil edersem devşirmeler de geliyor. Dahil etmezsem devşirmeler gelmiyor. Ben dahil edeceğim. Evet arkadaşlar, bunun ikinci bölümünü isterseniz bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenebilir. Ee, ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın şöyle hemen oyunumuzu geri alacağım. Ana menüye çık yapacağım. Oyun yükle diyerek şuradan Osmanlı İmparatorluğu'nu seçiyorum. Göreceksiniz ki en son bu şekilde oynamıştık ve sizlere eğer bu videoya beş yüz like gelirse bir sonraki bölüm bu şekilde devam edecek. Hadi olsun dört yüz like, minimum dört yüz like gelirse ikinci bölüm bu şekilde devam edecek ve eventleri görmeye devam edeceksiniz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan videomuzu beğenebilir ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz. Açıklama kısmında modun linki, yani modun içinde zaten bu senaryo ile birlikte vereceğim için sizlere Direkt olarak indirip oyunuza entegre edebilirsiniz dostlarım. Sadece yapmanız gereken tek şey kanala abone olup e, henüz bildirimi açmadıysanız bildirimi isterseniz açabilirsiniz. Kendi isteğinize bağlı. Ama abone, abone olarak direkt olarak bunu indirip oynayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Instagram'dan takip edip özel istekleriniz varsa mesaj atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay dostlar.